Sen benim arabamı bugün niye havluyla sürdün lan? <laughs> Oğlum duştan yeni çıktım araba geldim aldım gel dedin. Bak bak amına koyduğumdaki şeye bak. Duştan yeni çıkmış. Tellik de değil ha ev telliği. Havlu evet. Mercedes'i böyle anahtarı basıyor. Dur <laughs> dur. Açayım mı? Ulan sizin değil gibi bastımsınlar o arabayı sürüyor. <laughs> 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 Bugünkü storylerime bir tekrar ediyoruz arkadaşlar. <laughs> Önüne bassana lan. Kardeşim kusura bakma dalgınım biraz ya. On numara mı? Sana diyor. Şu arkadaki benim değil mi? Bir de umursamıyor <laughs> şuna bari. Lan sen var ya Twitch olmasa alışveriş sepeti sürüyordun ha şimdi. Vallahi <laughs> Twitch'i var da. <gülüyor> <gülüyor> kardeşim bu nasıl Aa. bir bakış ha? Bu nasıl böyle inceden Merso nasıl bakıyor öyle? Bize bir açıkla Baba, bakalım yani. Baba gö göz kıstı. <laughs> CLA değil arkadaşlar CLA değil. Lan sen Sonrası var ya Twitch ki. olmasa alışveriş sepeti sürüyordun her şimdi. Yani bunların hepsi <laughs> konuşulacak rahat olun. Bunlar araba öncelikle şunu söyleyelim araba emanet değil Jirox kardeşim yeni <laughs> aldı. Hayırlı uğurlu olsun diyelim Allah kaza bana vermesin. Allah tekerle taş değdirmesin diyelim Anladım. başlar. E Ondan ben sonra ben soruları yanıt değil mi? öndeki soruları yanıtlayayım mı? Öndeki soruları yanıtlayayım. Yok onlara mi? kamera açık olacak. Onlara yüzünü göreceğiz tamam yani. Tamam baba. Tamam baba. Tamam. tamam. Ondan sonra çıplak linci... olacağım ama onun da haberi tamam, olsun. Tamam çıplak ol. Bugün çıplaksın sen. Kral çıplak. Tamam mı? Ee, Kralı var ha ya. Facim bu tayy. Facim. Bu oğlum. Bir kere şu konsol ne? Yani bu arabanın 2020 olduğunu niye gözümüze sokuyorsun bu stüdyoda? Önemli olan bu. <laughs> Orucu sen çekiyorsun tori. Manyak amına bir adamı sıkıyor bir de. Benim bugün <laughs> Oğlum! Yandın. <Yalnız. gülüyor> ya, ya? <laughs> <laughs> adam daha yeni almış kaç mı kilometre? 80 kilometre yapmış gelmiş arabayla yanlayı verdim yozum. Ya <laughs> Tabii ki de trafiğe kapalı. Hayır benim arasında. anlamadım. otomatik arabayı nasıl anlattın amına koyayım. Kanka o ESP'yi kapıyorsun pışt, uçuyor araba ama güzel yanlıyor bak. Benim Mercedesle <laughs> muhabbetimi de açar mısın? Hangisi aşkım? He, ha, sen tamam açacağım. Dur dur açacağım. <gülüyor> <gülüyor> bir şey diyeyim mi şunu? Satıyor da göze ha. Sen de beni ya ne ne. Geri benim değil mi amına koyayım? Böyle koyarım ha ne diyebilir ki? Oğlum, uçtan <laughs> arabayı Ferit çıkamasın diye şöyle önüne koydum. Park ettim direkt girip çıkamadım. Ama bu park yeri de bu park yeri böyle niye park ettik bu arabayı sen? <gülüyor> <gülüyor> Aynen arkadaki de Ferit'in. Dur Özge dur Özge'nin story'i açayım bir de. Bir <laughs> Attım story'den orası damgası yiyorum ya. Hey! Oh Aşkım Allah. sen böyle storyleri nasıl yapıyorsun ben de aynı fotoğraf çekiyorum bende böyle güzel olmuyor mesela Mesela ben onu <laughs> sonra be. çekeyim geleyim mi mesela Mesela sen şu bir askıyla çeksen aynı şöyle bir <laughs> Bak geleyim bak bir dakikayı çekiyorum bekle <laughs> Tamam onu bir story yazsana <laughs> Ayrı böyle bir <laughs> şey yapıyor ya hani böyle bir Baksırı kaldır lan herhalde baksırı kaldır <laughs> Enteresan Hey Mercedes Bu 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 Hey Mercedes Sizi dinliyorum Ambiyans ışığını kırmızı yap. Tamam rengi değiştiriyorum. Sağ ol kardeşim. Baba bu nedir ya? Baba o nedir ya? Bizim yeni kankim. E ne bu kit mi bu ya? Yani konuşan araban bu yani. Ne bu anladın mı? <laughs> Neymiş ya? Teknoloji. Cirof ağlıyor mu lan sen? <laughs> Oğuzhan bir şey soracağım. Siz asansörde kalmadınız mı? Asansörde kaldı. Aşkım arabayı eve çıkarmaya çalışmış. Asansörde Kemal, keyfe baksana kapıda. Hayır, ben... Hey Mercedes. Sen asansörde kaldın. Çok romantik değil mi? Niye bu kadar dert ettiniz? Yani arabanla Yani romantik, romantik. Benim şeyime bak, Ya <laughs> al bana ne. <ben. gülüyor> kilodu kaldıraydın, kilodu kaldıraydın bari <laughs> kilodu. Özgür'ün attığı story'e bak. Bak nasıl düzeldi, benimkine bak çorap kokuyor amk. <laughs> <laughs> Biraz öğren bak. <laughs> Filtresiz çekmeyeceksin bir kere. <laughs> Sen beyaz külot mu giyiyorsun lan? Gerizekalı zekalı tanga giyiyoruz biz çağrıyla. Ne olmuş? <laughs> lan oğlum ne güldün ya yaylanıyor oğlum beyaz külot. <laughs> Allah Allah. Üçgen külot götü yapışmıyor. Aşkım bu be. arada 100 bin olmana 200 kişi kalmış ha. Ya Vallahi... işte chat. Vallahi ki. Vallahi 100 oluyor. Ben ama e, çamaşır sepetinin sağ tarafını çekmedim Kemal kızar diye. <gülüyor> <gülüyor> Onun... <gülüyor> <gülüyor> Oğlum bu çağrı var ya ki bak gidecek bir daha gelmeyecek yayınlar aman öpeyim. Her şu an güzel böyle iyi yani bir an. Selin gidiyorum Bir şey diyeceğim Selin'kidir. tanıştıralım bu çağrıyı. <laughs> Çağrı yemin ediyorum bundan 5 sene önce Kadıköy'de ben götürüm bak arabayla Kadıköy'e iniyordu bu kesin. <laughs> Hayır Ama benim ki. anlamadım. Çağrı bugün takas geliyor mu yazdı Instagram'dan amına koyayım. <laughs> bir şey diyeceğim. Bugün Xerox dün şeyle konuşuyor. Akrabasıyla konuşuyor. Xerox bir şey olmaz değil mi anlatsam? Ne? Oğlum zaten fiyatı söyleyeceğiz ki. Evet, doğru, Ama o bak. O, o şeyi söylemeni istiyorum. Bak. O tam onu yansıt bize. Onu tam bir bir o konuşmayı yapıyorum, yapıyorum. Tamam mı? Jirok Sopörler de akrabasıyla konuşuyor. Şöyle dedi. Akrabası dedi ki hayırlı uğurlu olsun arabanın modeli ne ya dedi. Jirok dedi ki. 350 bin lira. Adam modeli söylemiyor. <adam, gülüyor> lan <gülüyor> model sordu <laughs> adam fiyatını <laughs> söylüyor. Ne diyor model amına koydu. Sonra da çaktırmadan diyor ki ha model mi abi? Pardon diyor. Açışçı. kesiyor. <laughs> <laughs> <Eski> Selam. <sene, gülüyor> Aramızın morali bozuldu ya bulamadığımıza. Bak şimdi biliyorsunuz ki benim doğum günüme çok az kaldı. 4 Haziran. Xerox da bana hediye almış tamam mı? Diyor ki sanık manyak bir şey aldım. Erkenden vereyim mi falan. Sipariş etmiş internetten. İlan ama aldığı şey yani şey kaldırılmış sayfa. ne deniyor ona? İlan değil. İğlenmiş. Stok. Son stoku İlkisi ben aldım. Stok bitirmiş. Ya. Aynen. Açmış fiyatı gösteriyor. Aha 3000 liraya aldım bak diye. <laughs> Oha bir şey ben diyeceğim. Bak, Oha. Ne aldım Kemal'in Kemal dediği bir dakika. Kemal'in dediği doğruydu. <laughs> Kemal'in dediği, <laughs> Kemal dediği doğruydu ama Özgi şu an <laughs> ya yanlışlık yapıyor. Kemal anlatır mısın? Arkadaşını savunur musun? Yani orada? şöyle oldu aslında. E, Jirox, yani sipariş etti ya o, hani onu göstermek istedi. Tam tıkladı. Sipar il ilandan kaldırıldı Baba fiyatı da 50, 50 punto yazmışlar Ama ne yapayım yani? <laughs> Abi evet sadece bana 3000.00 TL yazıyor onun karnım şey. dolar. <gülüyor> <gülüyor> Benim masanın üstüne ya her, her şey, bakalım. Şey. şeyi söyleme ya her şeyi söyleme ya. <laughs> Sen böyle <bana> zenginsin. <laughs> kardeşim hype <hayb> ki hoş <laughs> geldin kardeşim. <gülüyor> Kemal, <gülüyor> Kemal ayın <Iron> 15'ine <Beach> <laughs> kadar bir 3000 lira ateşle <laughs> sakalım. <laughs> <laughs> hadi hadi Ka kameraları çekin hadi. Kemal. Neyse. Ha. ha. Ne oldu lan? Yok bir şey. Yok bir şey kanka. <laughs> ne oldu sen bir foto atmışsın. <laughs> sen bunu attın bir şey diyecektin. Neyi ne? beceremedin ne oğlum? Yok lan yanlış şey attım amına koyayım olmadı ya. <laughs> niye Thanos yazıyor? Şu fotoğraf ne? Şunu bir atsana merak ettim. Orası ya, bu ne şey Rui Çenet videosu mu çekiyor? Ne ayrıntılı giriyor öyle? <laughs> Manya bak. Hadi gel kamera aç ya. Deli midir nedir amına Aç şunu en son attığım aç yanlış attım at, canlı Baba soran olmuş bu arada arkadaşlar %50 kredi gerisi nakit <laughs> <laughs> Eh bu Senin ananı kim ya <gülüyor> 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 Ne oldu lan ben? Hikayeyi anlatınca <laughs> komik olmadı Ne aşkım ben anlatınca komik olmuyor. Bana salsan çok güzel anlatacak. Keşke ben. sen anlattın. Sen dedin anlat diye. He doğru olsun Değil ama mi? böyle böyle. Valla dön böyle <laughs> Gelişir böyle. Gelişir mi? Yani, ben boş zamanlarında YouTube'da El Reyna'nı izliyorum mesela. Nasıl böyle hani bir yerden bir yere bağlıyor. O o o arayı yakalıyor. Eyvallah arkadaşlar şöyle. çok teşekkür <laughs> ediyorum. Ben de Rammus izliyorum kanka. <laughs> sen de <dedi>, Rammus <laughs> <Bahçim. gülüyor> PUBG. Kamera ayarlandı mı? Oğlum Ali neye hazırlanıyor? Düğüne mi hazırlanıyor ya? ya? Ali o yayınladı. öyle kanka. Yayınlarda aynen. Yayınlardan önce bir giyiniyor İki falan. İki kız düşüreyim böyle. falan. Tabii zaten. Eyvallah küçük rakın Teşekkür Çünkü ediyorum benim kardeşim. Bak, Two face. Eyvallah. Dur ne özelden şey yapalım. Eyvallah chat sağ olun canlar. Eray bir tane Bir tane <laughs> Ailemiz için kanka, aldım ben oğlum. Aslan, ben stiksel <laughs> açmam ben dokunmuyorum. bu arada bak bir şey diyeceğim. <gülüyor> <gülüyor> Ailemiz için aldığımız söyleyin yani. Bundan sonra böyle Maltepe, ya, Çengelköy yakınlarında araba lazım Anladım, olursa bana DM atın ama sadece atın yani. Başka bir şey yapmayın. Ailemiz ailemiz diyorum parayı sen yiyorsun. Şey, abi nedene deneyin Evde zeytin yok <laughs> <laughs> Bu ne lan? Bu kız <laughs> geldi mi burayı terk ederim ben. <gülüyor> <gülüyor> <var abi> ya? <laughs> o kim bu beyaz kızı diyen gelsin yanıma. <laughs> Nerede o? Ha, o ne? beyaz çıktı diye yanıma gelsin. Bu beyaz, beyaz değil de abi. De de bu beyaz değil. Bu kalkın beyaz değil. Bu buradan bakabilirim sen buraya. Bu kalkın beyaz değil. Bu kalkın beyaz değil. Abi beyaz da gir, bu kartı. Beyaz da gir bu kartı. Abi suratı karpuzdan daha kırmızı demiş. Love me, love me. Tell me pretty lies, look me in the face, tell me that you love me, even if it's fake.